Mezun olan Aybüke, Beyza ve Ceren 9, 10, 11 ve 12. sınıfta okudukları kitap sayılarını gösteren tablo verilmiş arkadaşlar. Şimdi birinci şıkta 3 öğrencinin yıllara göre okudukları kitap sayılarını gösteren çizgi grafiğinde Aybüke'ninki verilmiş. Siz de diyor Beyza ve Ceren'inkini bulunuz diyor. Şimdi Beyza 13 ile başlamış. Şuradan şöyle 12'nin biraz üstünden alıyoruz. 20'ye kadar geliyoruz arkadaşlar. 10. sınıfta şöyle 10'un da üstüne gelecek şekilde şuralara gelsin. Daha sonra bakın 12'ye düşmüş. 13'ten 12'ye düşmüş 11. sınıfta. Onu da ne yapıyoruz? Şöyle şuraya kadar getiriyoruz 12'ye. Daha sonrasında 12. sınıfta arkadaşlar 5 okumuş. Onu daha da azaltıyoruz. Şöyle 12'de 5 olacak şekilde getiriyoruz. Şuraya bir yere yerleştiriyoruz. Buralara da arkadaşlar şöyle ufak noktalar koyabilirsiniz. Şuraya da gösterelim. Bu diyelim ki Beyza. Daha sonra farklı bir renk kullanalım. Ne kullanalım? Mesela yeşili kullanalım arkadaşlar. Şimdi Ceren 15 okumuş. 15 ile başlamış. 15'in üstüne geliyoruz. Sonra 10 okumuş arkadaşlar. 15'ten 10'a düşmüş. Geldim. Sonra 8'e düşmüş. 11. sınıfta biraz daha düşmüş yani. Şöyle yapalım. Sonra da 2'ye düşmüş arkadaşlar. Onu da şu şekilde gösteriyoruz. Daha sonra yine arkadaşlar şuralara noktalarımızı koyuyoruz. Buraya da Ceren diyoruz. Şimdi geldik ikinci şıkka. 3 öğrencinin okudukları toplam kitap sayılarını sütun grafiğiyle. Aybüke toplamda 40 sayfa okumuş. 40'a kadar çıkarıyoruz. Ceren 35 okumuş arkadaşlar. 35'e kadar. Ve son olarak Beyza 50 okumuş. 50'ye kadar geliyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Okudukları kitap sayılarını daire grafiğinde gösteriniz. Arkadaşlar bu küçük. Biraz daha büyük yapalım şöyle. Şimdi bunu nasıl gösteriyoruz? Şöyle. Diyelim ki Aybüke'den başladık. 40 bölü arkadaşlar toplama hesaplıyoruz. 90, 135 yapar. 135 çarpı 360 diyoruz. 40 ile sadeleştireyim önce. 8, 5 ile sadeleştirdim. Burası 100, 135, 27 olur. Şimdi bundan sonra kısım küsuratlı arkadaşlar 115.2'dir. Ne yapacağım? Şöyle merkez belirliyorum. Şuraya diyorum ki işte 115.2'dir. Bu da A'dır. Geçiyoruz Beyza'ya. 50 bölü 135 çarpı 360 arkadaşlar.
Bu da yani işte yine aynı hesaplamaları yapıyorum. 5'e böldüm. 10 yapar. 5'e böldüm. Burası 27 yapar arkadaşlar. Tekrardan işte sadeleştirme hesaplama yaparsak arkadaşlar bunu da 144 olarak buluyoruz. İşte bu da ortalama olarak işte şöyle bir şey olacak yaklaşık. 144 diyelim buna da. Hatta biraz daha sanki 180'miş gibi oldu. Bayağı geniş oldu. Şöyle yapalım. Evet. Bu daha mantıklı. 144. Bu da arkadaşlar B yazıyoruz içerisine. Geriye kalan açımda zaten arkadaşlar 100, yani tek tek hesaplamaya gerek yok. 100.8 olmuş oluyor. Onu da böyle göstermiş oluyor.